Kosova'daki Visoki Dekani Manastırı'nda bulunan bu çizim çarmıha gerilme rivayetini anlatıyor. Ama o da ne? Gökyüzünde hava araçlarına benzeyen nesneler var. İçlerinde de insanlar. Araçları kullanıyor gibiler. Yani resmedilen bu nesneler UFO'dan başka bir şey olamaz, değil mi? Daha önce yayınladığımız iki videoda bazı ünlü tablolardaki sözde UFO'ların ne olduğunu açıklamıştık. Resimlerdeki nesnelerin UFO olduğuna peşinen inanmaya hazır olan UFO'cu tayfa yine hüsrana uğrayacak ama doğruları da birilerinin açıklaması gerekiyor. Eski tablolardan ve sanat eserlerinden UFO çıkaramayacak, insanları daha fazla kandıramayacaklar. Çarmıha gerilme eserinde gökyüzünde görülen bu cisimler UFO değil elbette. Parma Katedrali'nde de benzer sanat eserleri var. Gördüğünüz gibi yine aynı rivayet resmedilmiş ve gökyüzünde yine iki cisim var. Ama bu sefer bu cisimler içinde sadece insan kafaları görüyoruz. Birçok eserde yer alan bu figürler aslında insan şeklinde resmedilmiş güneş ve ay. Güneş İsa peygamberin sağında, ay ise solunda bulunuyor. İster sadece kafaları çizilsin ya da vücutlarıyla birlikte çizilsin, bütün eserlerde yüzleri haça dönük. Bu figürlerin gerçekten güneş ve ay olduklarını ispatlamak için Paris'teki bir başka esere bakalım. Bu eser de çarmıha gerilme olayını tasvir ediyor. Ama burada dikkatimizi çeken başka bir şey daha var. Güneşin üzerinde sol, ayda ise luna yazıyor. Latince'de güneş solis, ay ise luna demek. Evet, bu eserdeki ve benzer başka eserlerdeki figürlerin güneş ve ay oldukları ortaya çıktı. Onlara UFO diyenlere karşı artık elinizde yeterince kanıt ve bilgi var. Tablodaki UFO serimiz devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.